Arkadaşlar biz annemle havuz oynuyoruz. Burada şimdi arabalarımızla, şimdi buraya legolarımızla havuz yaptık. Burada şimdi havuz böyle başı bakın.
Aferin Yusuf Mete. Aslında birazcık oyunumuzu anlattı. Biz oraya legolarımızdan bir havuz oluşturduk. Buraya da Hot Wheels arabalarımızı dizdik.
<laughs>
Şimdi Yusuf Mete birer tane Hot Wheels arabasını buraya yerleştirecek ve pedala basacak. Bakalım arabalarımız havuzun içine düşebilecek mi? Hangisiyle başlıyoruz?
Thanos'a.
Peki al bakalım Yusuf Mete. Oo, olmadı. Şimdi sıra hangisinde?
Beş şu kadınlıka.
Kaptan Amerika arabası. Peki her arabanın bir süper kahraman ismi var. Aa, bu da olmadı Yusuf Mete. Neden olmadı? Hadi bir daha dene istersen.
Dükkan.
Yerleştirelim. Aa, yine olmadı Yusuf Mete.
Şimdi Joker'e.
Al onu oradan oğlum. Al. Hayır, önce arabayı al. Heh, şimdi pembe arabayı buraya yerleştir. Buraya basacaksın, tamam mı? <laughs> Komik oldu. Aa, neden olmadı ki Yusuf Mete?
Şimdi Batman.
Tamam, Batman arabasını yerleştir bakalım.
Kimin gözleri?
Batman'in gözleri. Evet, hadi yerleştir bakalım. Pedala güzel bas. Aa, biraz daha uğraşırsan olacak Yusuf Mete. Al Batman arabasını da oradan. Bir tane ben deneyebilir miyim?
Hayır.
Önce Batman arabasını al oradan. Ama Batman arabasını almadın Yusuf Mete.
<laughs>
Hadi Yusuf Mete. Aa, olmadı. Şununla dene bir Yusuf Mete.
Tamam Joker. Hayır, ben Superman'le.
Biraz. Tamam, hadi bunu bir dene.
Hayır bakalım.
Tamam bak, buraya sertçe vuracağım. Başla. Oo, harikasın Yusuf Mete. Şimdi bunu yap bir.
Şimdi Joker.
Evet. Bak yine buraya sertçe vur. Oo, bir daha dene bakalım. <laughs> Olmadı. Bir daha dene. Ha, bir daha dene. Bir şey olmaz. Olmadı. Neyse şununla dene bir de oğlum.
Tamam.
Bak oraya ama bir dinlemiyorsun ki. Şuraya vurman lazım hızlıca. Tamam mı?
Tamam ikisiyle.
Bir tane önce bir tanesini yerleştir. Bir tane yerleştirmen lazım. İkisi birden gitmez. Önce bunu hadi bakalım. Oo, tamam onu ver artık. Onun sırası doldu. Onu çok oynadık. Tamam şimdi Batman arabası. Bak buraya hızlıca vuracaksın. Tamam mı oğlum? 1, 2, 3. Yerleştir. Harikasın Yusuf Mete. Aferin sana.
Şimdi Thanos.
Tamam şimdi Thanos'un arabasını.
Harikasın. Aa, tam ucunda kaldı. Onu ittir gitsin havuza. Bir şey olmaz. Artık havuza geldi çünkü o. O kadardan bir şey olmaz. Tamam, oldu. Evet. Aa, olmadı. O birazcık ağır herhalde, ondan olmadı Yusuf Mete. Bir daha dene hadi.
Ama o büyük araba.
Hı hı.
Bu büyük araba ağır.
Tamam, baban alır sana araba. Başka arabalar da alır. Yerleştir bakalım buraya. Aa, azıcık kalmıştı olması için. Aa, olmadı. Neyse, şunu dene bir de.
Örümcek adamın örümcek adamın
Bak şuraya hızlıca vurman lazım. Bence bunu yapmayalım. Bu birazcık ağır.
örümcek adamın acı
Şuraya vurman lazım. Biraz hızlı vurman lazım. Yerleştir. Olmadı. Bir daha yerleştir. Onu da havuza atalım, sonra bitsin oyunumuz. Tamam mı Yusuf Mete?
Bitti.
Evet, onu da buraya koy.
Bunu
Buraya hızlıca vur. Olmadı. Yerleştir bakayım buraya Yusuf Mete. Onu da ben atayım. Yerleştir. Bende sıra. Bunu da anne atacak. Ay, ben atayım bir tane Yusuf Mete ya. Aa, harikasın. Yaşasın. Bütün arabalar havuza düştü.